Lokantalar kapanınca malum sokak hayvanları da aç kaldı ama o hayvanların imdadına ise Yenişehir Belediyesi zabıta ekipleri koştu. Şimdi sokak sokak, cadde cadde gezerek kedilere mama dağıtıyorlar.
Diyarbakır'da Yenişehir Belediyesi sokak hayvanlarını da unutmadı. Ekipler Belediye Başkan Vekili Murat Beşikçi'nin talimatıyla köşe bucak gezerek kafeler ve lokantalar kapandığı için aç kalan kedileri besledi.
Ülkemizin geçirdiği bir zorlu süreçte hayvanlarımızı da düşürmemiz, düşünmemiz gerekiyor. Çünkü lokantalar kapalı, aç kalıyorlar. Bizim de onlara yardımcı olup doyurmamız gerekiyor.
Bulunduğumuz sokak Diyarbakır'da bilinen en kalabalık sokaklardan Sanat Sokağı. Bu sokakta birçok sokak hayvanı yaşıyor ve lokantalar, kafeler kapanınca sokak hayvanları da aç kalmıştı. İşte onların yardımına Yenişehir ilçesi zabıta ekipleri yetişti.